Arkadaşlar merhaba. 9. Yargı paketinden nihayet kurtulabildik. Şimdi de 10. Yargı paketi var önümüzde. Herkes bunun ne zaman çıkacağını soruyor ve araştırıyor tabii ki. A Haber'in yapmış olduğu haber biliyorsunuz. Belki görmüşsünüzdür yani. İşte 10. Yargı paketinin yakında geleceğini falan söylüyor. İşte meclise geliyor bilmem ne falan filan. 9. Yargı paketi sürecinde biz bunların hepsini yaşadık zaten. İlk andan itibaren özellikle işte sabahın Google üzerinden yaptığımız araştırmalarda hemen karşımıza çıkan işte 9. Yargı paketi, sabah, haber falan filan 2-3 saatte bir aynı haberi sürekli yayınladılar. Onca gelişmeye rağmen neredeyse hiç değiştirmeden sürekli paylaştılar, paylaştılar. Bizler de sürekli bunları açtık mecburen ve belli bir zamandan sonra ben size demiştim ki artık arkadaşlar sabahın bu haberlerini açmayın. Çünkü hep aynı şeyi paylaşıyor. Hatta hani her şey belli olduktan sonra bile aynı şeyleri paylaşıyorlar da neyse boş verin. O yüzden A Haber'in de söylediklerini ben pek umursamıyorum ama yine de merak edenler için paylaşayım arkadaşlar. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Paylaşacağım videoyu TikTok'ta izleyemeyeceksiniz. Çünkü TikTok'ta paylaştığım videolarda sesi kısıyor. İşte özgün değil falan filan diye. Buna bir iki kere itiraz ettim. Bazen kabul edildi, bazen edilmedi. Hiç uğraşamayacağım açıkçası. YouTube'dan izleyenler zaten bu videoyu izleyecekler. TikTok'tan takip edenler de benim TikTok profilimde YouTube simgesini göreceksiniz. Ona tıklarsanız zaten bu videonun tamamını görürsünüz. Görüşmek üzere.
Haber ve Haber Radyo ortak yayınıyla sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Hükümetin hazırlıklarını sürdürdüğü 10. Yargı paketinde yasa dışı bahisle ilgili maddenin de yer alması bekleniyor. Meclise sunulması beklenen kanun teklifinde yasa dışı bahis oynayanlara hapis cezası getirilecek. Pakette trafik magandaları ve şehir eşkıyaları için de ağır yaptırımlar olacak.
Hükümet düğmeye bastı. Yasa dışı bahis oynayan cezaevine girecek. AK Parti ve ilgili bakanlıklar bir süredir yasa dışı bahisin önüne geçmek için yapılacak yasal düzenlemeler üzerinde çalışıyor. Bu çalışmalar sırasında konu tüm yönleriyle masaya yatırıldı. 5 ila 20 bin lira para cezası uygulanan yasa dışı bahis oynamak hapis cezasını gerektiren bir suç olacak. 10. Yargı paketine bu konuda bir madde eklenmesi bekleniyor.
AK Parti ve Adalet Bakanlığı'nın hazırlıklarını sürdürdüğü 10. Yargı Paketi'nin en önemli hedefi toplumdaki cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik düzenlemeler olacak. Toplumda infial yaratacak suçları işleyenler belli bir süre cezaevine girmek zorunda kalacak. Trafik magandalarının makas atma, yol kesme gibi eylemlerinin önüne geçmek için Türk Ceza Kanunu'nun trafik güvenliğiyle ilgili maddelerinde değişiklik yapılacak. Trafikte drift yapana 32 bin, makas atana ise 6.439 lira para cezası veriliyor. Yapılacak düzenlemeyle cezanın alt ve üst sınırı arttırılacak. Ayrıca ruhsatsız silahlarla ilgili meskun mahaller, düğünler, nişanlar, kalabalık ortamlarda havaya ateş edilmesine ilişkin cezalar da arttırılacak.